Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'deki kuyudan petrol fışkırdı, dünyada ilk 10'da. Değerli izleyenler, karada ve denizde gaz ve petrol aramaları hız kesmeden sürüyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez Karadeniz ve Akdeniz'de sismik araştırma ve sondaj çalışmalarının devam ettiğini belirterek, hedefimiz Cumhuriyet'in 100. yılında yerli gazımızı milletimizle buluşturmak, proje kapsamında 2200 metre derinliği ve 170 kilometre uzunluğuyla dünyanın en derin ve en uzun deniz tabanı iletişim sistemi inşa edilmekte. Yapılacak çalışmalar neticesinde mevcut rezervlerin yukarı yönlü güncellenmesiyle birlikte ülkemiz kendi doğalgaz ihtiyacını karşılarken, ürettiği doğalgazın bir kısmını da kuracağı ticaret merkezi üzerinden satan önemli bir kaynak ülke olacak dedi. Karadaki çalışmalar hakkında da bilgi veren Dönmez, TPAO tarafından 2021 yılında 112 kuyunun sondajını tamamladık. 2022 yılında ise 150 kuyunun sondajının tamamlanmasını hedefliyoruz diye konuştu. Dönmez, şöyle devam etti, Çukurova petrol sahasında rezerv değeri yaklaşık 800 milyon dolar olan petrol keşfini bu yıl gerçekleştirdik. Bölgedeki üretilebilir petrol rezervinin yaklaşık 8 milyon varil olduğunu tahmin ediyoruz. Bunun yanı sıra Şırnak Şehit Esma Çevik petrol sahası, şu ana kadar 2022 yılında dünyada yapılmış en büyük ilk 10 keşif arasında yer alarak dikkat çekmekte. TPAO, son yıllarda hem karada hem de denizde arama çalışmalarına ağırlık vererek, sadece 5 sene önce günlük 37 bin varil olan yurt içi hidrokarbon üretimini bugün itibarıyla 65 bin varil seviyelerine taşıdı. Ayrıca kara alanlarında yapılan çalışmalarda son 3 yılda toplam 223 milyon varil petrol eşdeğeri yeni rezerv bulundu. Bakan Dönmez kışın enerji arzı konusunda herhangi bir sıkıntı yaşanmasını beklemediklerini belirterek şöyle devam etti: Boru hatlarımız, LNG ve FSRU tesislerimiz ve yeraltı doğal gaz depolama tesislerimiz sayesinde farklı kaynaklardan istediğimiz zamanda ve miktarda doğal gaz temin etme esnekliğine sahip olduğumuzdan arz güvenliği noktasında bu kışı sıkıntı yaşamadan geçirmeyi hedefliyoruz. Bununla birlikte Azerbaycan olmak üzere kaynak ülkelerle görüşmelerimiz devam ediyor. TANAP doğalgaz boru hattının kapasitesinin iki katına çıkarılması suretiyle hem Türkiye'ye hem de Avrupa'ya Hazar bölgesinden daha fazla gaz arzı sağlanması için çalışmalarımıza başladık. Trakya'da kurmayı planladığımız doğalgaz ticaret merkezi için izlenecek yol haritasını da yıl sonuna kadar netleştireceğiz.